Türkiye'nin önemli iş insanlarından Mehmet Cengiz kendisine yöneltilen eleştirilere cevap verdi. Cengiz yaptığı işlerin anlaşılması için efor sarf edilmesi gerektiğini belirtti.
O sosyal medyada bana atılan taşları ben insanlara ekmek olarak veriyorum.
Bir iş adamı düşünün ki on binlerce kişiye iş versin, enerjiden turizme, inşaattan teknolojiye, onlarca şirketiyle ülkeye hizmet etsin ama sürekli eleştirilsin. Ünlü iş insanı Mehmet Cengiz hakkında sürdürülen sosyal medya kampanyalarına isyan etti ve adeta içini döktü.
Kıskançlıktan bu iş olmaz, çalışarak olur. Onlar da çalışsın.
Daha önce de yaptığı çalışmaları Ertuğrul Özkök ve Cengiz Semercioğlu'na böyle anlatan Mehmet Cengiz, amacının ülkeye hizmet etmek olduğunu her fırsatta dile getiriyordu.
Bütün zekamı, bütün enerjimi insanların lehinde kullanmaya devam ediyorum.
FETÖ'cülerin yasa dışı yollarla yaptığı ve montajlanmış ses kayıtlarıyla başlattığı algı operasyonlarında hep baş sıraya konulan Mehmet Cengiz de sonunda açtı ağzını yumdu gözünü.
Kıskançlıktan bu iş olmaz, çalışarak olur. Onlar da çalışsın.
Bir açılışta gazetecilerin sorularını cevaplayan Mehmet Cengiz yıllardır sürdürdüğü çalışmalara dikkat çekti.
Siz neler yapıyorsunuz efendim? Hiç göremiyoruz bu yakınlarda sizi.
Ben yaptığım işleri hep devamlı yatırım yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Devamlı.
Devamlı yatırım yapıyorum. Merak etmeyin.
Peki efendim.
Her bütün zekamı, bütün enerjimi insanların lehinde kullanmaya devam ediyorum.
Kendisini eleştirenleri çalışmalarını görmeye davet eden Mehmet Cengiz, kendisine çamur atanların öncelikle kendi konfor alanlarından çıkıp efor sarf etmesi gerektiğini iki kelimeyle anlattı.
Benim yaptığım işlerden biraz örnek alsınlar, biraz kıçını kaldırsınlar, yaptığım işleri bir görsünler, hayal edemeyecekleri işleri yaptım.